Arkadaşlar merhaba, ben Kemal Durucak. Bugün size vezir matını anlatacağım. Vezir matı kale matından daha kolay oluyor. Vezir matı yapabilmemiz için rakip şahı tahta kenarında sıkıştırmamız gerekiyor. Bunun için öncelikle yolunu 5. yatayda burada kesmem gerekiyor. Vezir A5'e oynayarak bunu yapabilirim. Şah herhangi bir kareye oynasın, geriye doğru gitmesin. Bu durumdan sonra şahımı rakip şahıma doğru yönlendirip ona yaklaşıyorum. Şah C2, şah E6, şah D3, şah D6, şah D4, şah E6 ve bu durumda vezirle E5'ten şah çekiyorum. Gördüğünüz gibi burada rakip şahın gidebileceği iki kare var. D7 ve F7 kareleri. Ve bu tahtanın kenarına sıkışması, yaklaşması demek. İki kareden bir tanesini tercih etsin. Şah D7. Şimdi şahımla yaklaşıyorum. Buraya yaklaşmamın amacı rakip şahın C6 karesine kaçmasını engellemek için şahımı buraya yaklaştım. Şimdi gidebileceği iki kare var. O da buralara sıkışmış durumda. Şah C8, şah C6. Şimdi gidebileceği tek bir kare var. Vezir burayı tuttuğu için buraya gidemiyor. Şahım da bu kareleri tuttuğu için buralara da gidemiyor. Gidebileceği tek kare burası. C8 karesi. Şimdi burada dikkat etmem gereken bir şey, vezir E6'ya oynarsam eğer pat olacaktır. Çünkü rakip şahın gidecek karesi kalmadığı için bu durum pat olmuş demektir. Ve oyun berabere biter bu durumda. Bu gibi durumlara vezir matında dikkat etmemiz gerekiyor. Peki ne yapmalıyım? Şaha kaçacak bir yer açmalıyım. Şahın kaçacak bu durumda C8 karesi var. C8 karesini kale matından hatırlarsınız. O pozisyon durumuna gelmiş olacak. O yüzden vezirle geriye doğru E dikeyinde uzaklaşırsam eğer buna fırsat vermiş olurum. Şimdi şahın gideceği tek kare C8 karesi ve bu durumu kale matından da hatırlayacağınız gibi vezir E8'den şah çekerek oyunu mat yaparak kazanabilirim.